Merhaba, ben uzman psikolog Ebru Sinici. Bugün sizlere bağlanma ile ilgili, özellikle romantik ilişkilerde bağlanma ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Yetişkinlikte bağlanma, bireylerin romantik ilişkilerde ve sosyal etkileşimlerinde diğer insanlarla kurduğu duygusal bağları ifade eder. Bu bağlanma stilleri genellikle çocukluk döneminde ebeveynleriyle olan ilişkilerinden etkilenir ve üç ana tipe ayrılır. Güvenli bağlanma, kaçınan bağlanma ya da kaçıngan bağlanma ve kaygılı bağlanma. İlk olarak güvenli bağlanmadan bahsetmek istiyorum bugün. Güvenli bağlanma stiline sahip bireyler ilişkilerinde rahat, destekleyici ve açık iletişim kurarlar. Partnerlerine güvenirler ve sağlıklı sınırlar koyabilirler. Güvenli bağlanmanın belirtilerini şu şekilde sayabiliriz. Öncelikle duygusal açıklık. Duyguların ve düşüncelerin rahat ifade edilebilmesinden bahseder. Bağlantı kurma, diğer insanlarla sağlam ve kalıcı ilişkiler kurabilme. Bağlantıyı sürdürebilmek de çok önemli. İletişimde sürekliliği sağlama ve bu bağın kopmaması için çaba gösterilmesi demek. Bağımsızlık ve yakınlığı dengeleme, hem bağımsız hem de yakın ilişkiler kurma ihtiyacını sağlıklı bir şekilde dengelemektir aslında. Kendine güven dediğimiz zaman da kendi yeteneklerine, yapabilirliklerine ve değerine dair olumlu bir bakış açısına sahip olması. Duygusal destek sağlamaya geldiğimizde de başkaları duygus, başkalarına karşı duygusal destek sunma yeteneği ve ihtiyacı olduğu zaman da yardım isteyebilmesi. Bir nok- diğer noktada problemleri çözme yeteneği çok önemli. İlişkilerdeki sorunları yapıcı bir şekilde ele alıp konuşup çözmeye çalışma. Şimdi bir de güvenli liman olma özelliği var ki bu da başkaları için güvenilir bir destek kaynağı olmayı kastediyor. Şimdi bunlara baktığımızda, bütün bunları toparladığımızda aslında güvenli bağlanma tarzının sağlıklı bir şekilde geliştiğini görebiliyoruz. Ve ilişkilerin daha sağlam temellere oturmasına yardımcı oluyor. Bir sonraki videomuzda diğer güven, diğer bağlanma stillerinden bahsedeceğiz. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum.